Ekmek paramızın peşindeyiz diyerek Söke Un yatırımcısı oldun ama gönderdiğin kaynaklardaki o fiyat grafiğine bakınca insanın içine bir e, ağırlık çöküyor değil mi?
Hem de nasıl?
Ekim ayında on iki buçuk liralardan başlamış, neredeyse on liraya kadar kesintisiz bir düşüş. İnsanın moralini bozuyor resmen.
Evet.
Bugün işte tam da bu durumu senin için mercek altına alıyoruz. Bu derinlemesine analize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu tür içerikleri kaçırmayın.
Evet. Tablo ilk bakışta gerçekten de kafa karıştırıcı.
Hı hı.
Çünkü genel kabul nedir? Enflasyonist ortamlarda gıda şirketleri hani kendini korur, fiyatları yansıtır.
Güvenli liman gibi görülür.
Aynen öyle. Ama Söke özelinde o halka arz coşkusunun yerini bir em, konsolidasyon sürecine bıraktığını görüyoruz. Yani bir sindirme dönemi. Elimizdeki veriler de bunu çok net anlatıyor.
O zaman şu düşüşün anatomisine bir bakalım mı? Halka arz zamanındaki o coşkuyu, o heyecanı hatırlıyorum da.
Evet, büyük bir rüzgar vardı.
Herkesin dilindeydi. Şimdi ise sanki tam bir sessizlik. Grafiğe göre Ekim'den bu yana hisse yatırımcısına adeta nefes aldırmamış.
Doğru.
Her küçük toparlanma çabası anında bir satış dalgasıyla bastırılmış, bu durumun bir yatırımcı için ne kadar yıpratıcı olduğunu tahmin edebiliyorum.
Kesinlikle öyle. Bu teknik analizde klasik düşüş trendi dediğimiz şeyin.
Tam o yapı yani.
Tam olarak o yapının en belirgin özelliği. Fiyat sürekli bir önceki tepenin altında yeni tepeler ve bir önceki dibin altında yeni dipler yapar. Bu sadece rakam değil, psikolojik bir baskı unsuru.
Peki bu kenarda bekleyenler kimler? Elimdeki verilere göre, yani Big Para'dan aldığım verilere göre işlem hacmi de çok düşük. Bu bize ne anlatmalı?
Çok iyi bir nokta.
Yani büyük oyuncular oyunda yok mu demek bu?
Düşük işlem hacmi piyasadaki büyük oyuncuların, yani fonların ve kurumsal yatırımcıların şimdilik bekle ve gör modunda olduğunu gösterir.
Hmm.
Net bir alıcı iştahı yok ama aynı zamanda büyük bir panik satışı da yok. Sanki herkes birbirini izliyor. Bu da küçük yatırımcı için riskin arttığı anlamına geliyor. Çünkü piyasaya yön verecek güçlü bir irade ortada yok.
İşte benim de tam olarak anlamakta zorlandığım nokta burada başlıyor. Bir yanda TÜİK'in açıkladığı, hepimizin markette iliklerimize kadar hissettiği rekor gıda enflasyonu var.
Evet.
Un, ekmek, makarna fiyatları uçuyor. E bu durumda ana işi un olan Söke gibi bir şirketin hisse fiyatına bunun olumlu yansıması gerekmez miydi? Bu paradoksu nasıl açıklayacağız?
Bu piyasanın her zaman bugünün gerçeğiyle değil, geleceğe dair beklentilerle hareket ettiğini gösteren harika bir örnek. Evet, bugün enflasyon çok yüksek ama piyasa şunu soruyor, Bu karlılık sürdürülebilir mi?
Çok
Ya da denklemin diğer tarafında ne var? İşte burada küresel faktörler devreye giriyor. Küresel buğday fiyatları.
Bir saniye. Buğday fiyatları düşerse şirketin maliyeti de düşmez mi? Bu iyi bir şey değil mi aslında? Kar marjını artırması lazım.
Tam olarak bu. <laughs> Denklem sadece yurt içi enflasyondan ibaret değil. Diyelim ki küresel buğday fiyatları düştü. Maliyet azalır, doğru.
Evet.
Ancak bu durum şirketin satış fiyatları üzerinde de bir baskı yaratabilir. Rakipler de daha ucuza ham madde aldığı için bir rekabet başlayabilir. Yani piyasa sadece bugünkü yüksek enflasyona bakmıyor, gelecekteki kar marjları üzerindeki belirsizliği fiyatlıyor.
Anladım. Yani sokağın enflasyonuyla şirketin kar marjı aynı şey değil. Bu çok önemli bir ayrım. Peki ya şu S and P beş yüzdeki teknoloji rallisi konusu? Analizde bundan da bahsedilmiş. Bunun bizim un meselemizle ne ilgisi var?
Bu da büyük resmin bir parçası. Şöyle düşünelim, küresel sermaye bir nehir gibidir. En çok verim alacağını düşündüğü yatağa akar.
Hı hı.
Son dönemde Amerika'da yapay zeka ve teknoloji hisselerine devasa bir iştah var. Para oraya akıyor. Bu da Türkiye gibi piyasalardaki gıda gibi daha tırnak içinde sıkıcı sektörlerin gölgede kalmasına neden olabiliyor.
Yani rüzgar başka yönden esiyor diyorsun.
Aynen öyle. Küresel yatırımcının radarı şu an için başka bir yöne dönmüş durumda.
Peki bu baskının bir sonu var mı? Analizde on lira otuz kuruş civarının bir dip çalışması olabileceğinden bahsediliyor. Bu ne anlama geliyor? Tünelin ucunda bir ışık olabilir mi?
Dip çalışması kavramını doğru anlamak çok önemli. Bu fiyatın daha fazla düşmekte zorlandığı, alıcılarla satıcıların kıran kırana bir mücadeleye girdiği bir bölge.
Tamam.
Analizde belirtilen o on liralı seviyeler, geçmişte fiyatın destek bulduğu bir bölge. Bu yüzden teknik olarak buradan bir tepki gelme potansiyeli var. Ama sihirli kelime potansiyel.
Tepkinin gücü derken neyi kastediyoruz? Yani nasıl bir tepki bize tamam dip bulundu dedir?
Harika bir soru. Şimdi zayıf bir tepki, yani düşük işlem hacmiyle olan küçük bir yukarı hareket.
Evet.
Düşen bir topun yerden hafifçe sekip tekrar düşmesi gibidir. Piyasada buna ölü kedi sıçraması derler.
Ölü kedi sıçraması. Kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası.
Hiç hoş değil. Bu düşüşün devam edebileceğine işaret. Güçlü bir tepki ise dipten fırlayan bir yay gibidir. Yüksek ortalamanın belirgin şekilde üzerinde bir işlem hacmi olur. Fiyat bir günde yüzde dört, yüzde beş gibi kararlı bir yükseliş sergiler.
Anladım, o kararlı duruşu görmek lazım yani.
Kesinlikle o haykırışı duymak gerek.
Bu da beni herkesin aklındaki en pratik soruya getiriyor. Madem dip yapmış olabilir, bu seviyeler maliyet düşürmek için bir fırsat mı? Şu meşhur düşerken toplanır klişesi burada geçerli mi?
Analizdeki en net tavsiye aslında bu soruya cevap veriyor. Acele etmemek. O meşhur söz, düşen bir bıçak tutulmaz.
Evet.
Gerçekten de büyük bir bilgelik içerir. Burada yapılması gereken şey bir dönüş sinyalini, yani bir teyidi beklemek.
Teyit dediğin ne peki? Tam olarak neyi görmeliyiz?
Aylardır hissenin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanan o düşen trend çizgisinin az önce bahsettiğim gibi yüksek işlem hacmiyle ve kararlı bir şekilde yukarı yönlü kırıldığını görmek. O kırılım gelmeden büyük pozisyonlar almak çok riskli.
Peki o teyit gelene kadar ne yapacağız? Sadece beklemek mi? Bu da çok zor bir şey.
Kesinlikle zor ama bazen en karlı aksiyon hiçbir şey yapmamaktır. Bu bir pasif bekleyiş olmak zorunda değil, aktif bir gözlem süreci olmalı.
Yani?
Yani bu dönemde şirketin temel dinamiklerine odaklanmak, finansallarını açık okumak, şirket KAP'a yeni bir haber gönderiyor mu takip etmek, bu süreci yatırım tezini yeniden gözden geçirmek için bir fırsat olarak kullanmak. Bu arada bu analiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve, ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen.
Anlaşılan o ki benim bu soke un maceramda şu anki anahtar kelimeler sabır ve teyit.
Kesinlikle.
Halka arzın yarattığı o büyük coşku dalgası geçmiş, rüzgar dinmiş, bundan sonra rotayı şirketin temel performansı belirleyecek gibi görünüyor.
Tam olarak öyle. Bu durum sadece bir hissenin teknik analizi değil, aynı zamanda piyasa psikolojisi ve yatırımcı sabrı üzerine de çok önemli bir ders.
Fiyatın neden düştüğünü anlamadan sadece çok ucuzladı diye bir pozisyona girmek genellikle daha büyük zararlara yol açıyor.
Maalesef öyle. Önce neden düşüyor sorusunun cevabını bulmak, ondan sonra ne zaman dönebilir sorusuna odaklanmak gerek.
Çok yerinde bir özet oldu. O zaman bu derinlemesine incelemeyi senin için son bir düşünceyle kapatalım. Bu ve benzeri analizler için de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tabii.
Görünen o ki piyasa sana zorunlu bir bekleme süresi vermiş. Peki bu süreç yatırımcıya sadece sabırlı olmayı öğretmenin ötesinde bir şirketi anlık fiyat hareketleriyle değil de temel dinamikleri ve uzun vadeli potansiyeliyle değerlendirme disiplini de kazandırabilir mi? Belki de bu sancılı düşüşün en büyük kazancı sonunda daha bilinçli bir yatırımcıya dönüşmek olur. Ne dersin?